Evet, sanırım yeni bir telefonumuz var. İstanbul'dan Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Duyuyor musunuz beni?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam.
Öncelikle hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Biruni Üniversitesi hakikaten yeni açılan ve iyi bir ivme yakalayan bir üniversite. Öncelikle yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Üniversite TV nasıl duruyor hocam uzaktan Biruni Üniversitesi Rektörü olarak değerlendirir misiniz?
Ve tabii çok yeni, çok yeni. Tebrik ediyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum. İnşallah faydalı, insanların ufkunu açan, güzel programlar yapan bir şey olur, kanal olur ve uzun süreli olur. Önemli olan tabii bir fark oluşturmak. Paydaşlar arasında böyle değişik konulara böyle derinlemesine yoğunlaşarak insanların önünü açan, insanlara faydalı olan, insanların davranışını değiştiren, insanların ne diyeyim işte kültü veren kanal olur diye temenni ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ediyorum. Bir üniversite yöneticisisiniz ve bütün Türkiye'de, Balkanlar'da, Kıbrıs'ta birçok üniversite var. Bizim amacımız yurt dışından Türkiye'ye gelip üniversite okumak isteyenlere bir rehber olmak. Şu anda lisede okuyan öğrenci arkadaşlarımıza üniversiteleri doğru tanımaları noktasında bir rehber olmak, yardımcı olmak. Aynı zamanda üniversitelerin çok güzel çalışmaları oluyor, akademik çalışmalar oluyor. Bunları halka iletmek, ailelere ve öğrencilere iletme noktasında bir aracı olmak niyetindeyiz, aracı olmak gayretindeyiz. Sizin de çok güzel sağlık alanında akademik çalışmalarınız oluyor. Bunları her zaman yayınlamak isteriz ve bundan onur ve gurur duyarız.
Çok teşekkür ederim. Şöyle tabii üniversite aslında lise, ortaokul değil. Üniversite böyle kaliteli eğitim vererekten nitelikli öğrencinin yetiştirildiği, aynı zamanda araştırma yaparak bilime katkıda, ekonomiye katkıda bulunan bir yer. Aynı zamanda tabii yaptığı işlerle topluma hizmet eden bir yer. Tabii üniversitelerin yenilikçi ve girişimci olmaları çok önemli. Zamana ayak uydurmaları önemli. Zamanı okumaları önemli. Tabii en önemli Tabii üniversite dediğiniz şey aslında ya aslında eğitim dediğimiz şey tabii değiştirmek, davranışı değiştirmek, alışkanlıkları değiştirmek ve işte bir hayat felsefesi oluşturmak, kültür verilen bir yer. Yoksa üniversite gibi ders çalış, sonra sınava gir, ondan sonra sınıf geç olayı değil. Üniversite aslında böyle kişiye dokunulan bir yer. Tabii üniversite böyle zevkle yapılacak, hayata kendini hazırlayacak, aynı zamanda meslek edinecek ama eğitim dediğimiz şey tabii böyle üniversite eğitimi dediğimiz baktığını gören Einstein diyor ki eğer yeni bir şeyle karşılaştınız, onu en kısa sürede çözebilecek bir yeteneğiniz varsa doğru bir şekilde o zaman eğitim almışsınız demektir diyor. Dolayısıyla üniversiteler böyle hakikaten adımları böyle yan gelip yatılacak bir yer değil. Sonuçta bu konuyu böyle derinlemesine öğrenildiği, insanlara o konuda faydalı olabilecek bir düzeye ulaşacak bir yeteneğe ulaşılan bir yer. Dolayısıyla üniversiteyi bu şekilde görmek lazım. Şimdi biliyorsunuz pandemi döneminde artık böyle bir online eğitim falan ama tabii zorunluluk belki, yoksa eğitim dediğimiz şey tabii muhakkak kampüse gidecek, hocalar görecek, rol modellerini taklit edecek, kütüphaneye gidip çalışacak, arkadaşlarıyla gidip çalışacak, tartışacak, proje hazırlayacak. Yani üniversite böyle bir kişiye böyle dokunulan bir yer. Dolayısıyla şu anda da tabii yüz yüze eğitim yapılan hemen hemen bu işi %100 yapan üniversitede tek kurum gibi duruyor Türkiye'de. Devlet üniversiteleri biliyorsunuz tamamen online'a geçti. Bir kısmı asenkron, bir kısmı senkron ama bu vakıf üniversiteleri, özellikle Biruni Üniversitesi biz yüz yüze eğitim yapıyoruz. Tabii ki tedbirlere dikkat edeceğiz, tabii ki sosyal mesafeye, maskeye dikkat edeceğiz. Ama böyle üniversite eğitimi evde online ders alınarak yapılacak bir şey değil. Çünkü davranışımızı değiştirmemiz gerekiyor, alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor, çocuğa dokunmamız gerekiyor. Dolayısıyla üniversite eğitimi böyle yüz yüze yapılan bir yer. Çünkü örgüt eğitim denen bir şey var, bu üniversite kampüste oluşuyor. İnşallah Türkiye ve dünya bu süreci kısa sürede atlatır. Hakikaten eğitim alır. Yoksa bu gidişle tabii kaybedilen önemli yıllar olur diye düşünüyorum. Öğrenciler de bizi dinliyor galiba. Yani Lütfen öyle evde 3 gün, 4 gün, 5 gün internet karşısında tabii o motivasyonu sağlamak mümkün değil. O bilinci devamlı oluşturmak insan beyninde mümkün değil. Onun için kampüse gelecekler, heyecan duyacaklar, hocalarıyla tartışacaklar, arkadaşlarıyla istişare edecekler, bir konu üzerine derinlemesine düşünecekler, hayatı öğrenecekler aslında. Üniversite dediğimiz şey tabii kültür verilen bir yer. Onu iyi değerlendirmek lazım. Dolayısıyla bu kaybedilen bir yıllar olmaması diye düşünüyorum. İnşallah sizin de bu eğitim hayatınızda tabii bunları çok vurgulayıp nasıl olur da marka insan yetiştiririz, nasıl olur da dünyada artık 100 sene olduğu gibi, yani son 1000 yıl önce yaptığımız gibi ne tekrar nasıl lider oluruz? Bunun planını yapmamız lazım. Çünkü Batı hakikaten son 200 yılda çok çalışmış, gayret göstermiş. Hiçbir şey yatarak olmuyor. Ben o insanları biliyorum. Ben de bir müddet kaldım. Geç 11'e kadar çalışan, devamlı okuyan, bütün literatüre hakim olan kişiler oluyor. Dolayısıyla bir konu bulursak söz sahibi oluyor. Yoksa akşam 3'e 4'e kadar çalışıp evde de gidip televizyon, dizi veya ne bileyim sohbetle dünya bilim dünyası olmaz. Bilimde yeni bir şey bulmak için çok gayret göstermek lazım, çok çalışmak lazım. Yani eli cepte başarı merdivenlerle çıkmak mümkün değil. Gelecek bugün böyle yorgun insanlarla değil, böyle rahatını terk etmiş çalışkan insanlarla şekillenecek. Bu minvalde tabii çok çalışmamız lazım, gayret göstermemiz lazım, konumuzda iyi olmamız lazım. Arkadaşlar böyle heyecan duyması lazım. Bir kere eğitimin motor gücü enerji ve heyecan. Enerji ve heyecanın olmadığı diyor ki bilimin zevki hem derindir hem de süreklidir diyor. Onu lütfen bu üniversite öğrencilerine hissettirmemiz lazım. Yoksa bir diploma aldım, bitti, meslek yaptım. Bundan sonra yapmak da mümkün değil. Çünkü Harvard'ın yeni bir yayını. 1900 yıllarına kadar bilgi 100 yılda bir katlanıyordu. 1940 oldu. 50 yılda bir. Sonra 1980'lerde artık 13-14 ayda katlanıyor. Bugün 2020'de artık bilgi 12 saatte bir katlanıyor. Dolayısıyla bilgi dediğimiz şey, öğrenme dediğimiz şey, internette bulabildiğiniz, kitapta olan bilgi kafaya yazmak değil. Onları bilerek de yeni bir şeye en kısa sürede en doğru bir şekilde bir böyle akıl yürütme sanatı. Eğitim dediğimiz şey akıl yürütme ve problem çözümü. En önemlisi derin, böyle derin düşünmek. Yani üniversite eğitimi aslında düşüncenin geliştirildiği, derinlemesine konuda link yapıldığı, sinaps oluşturulduğu, bu konuda ben varım, Topluma öncülük edilebilecek, bilgiyi edinecek yerler. Dolayısıyla bu minvalde tabii programlar olursa Türkiye eğitimine katkıda bulunuruz. Yoksa herkesin yaptığı gibi yaparsak herkesin elde ettiği sonuç gibi olur. Ama farklı olur. Farklı olursa fark oluşturur. O zaman da kubbede hoş seda bırakırız diyorum.
Evet hocam, bir sorum olacaktı müsaitseniz.
Evet. Tabii ki.
Öğrencilerinizi özlediniz mi hocam?
Biz devam ediyoruz.
Evet, siz %100 mü devam ediyorsunuz hocam?
Yani
Hiç uzaktan eğitim yok mu?
tabii devam ediyoruz. Hayır. Online şöyle, gelemeyen öğrenciler için yüz yüze yapılan eğitim aynı anda online yayınlanıyor. Mesela hava kötü veya ne bileyim rahatsız veya kendi korkuyor, gelmiyor. Aynen online. Senkron ama senkron değil. Not göndermiyoruz. Yani kitap chapter'ı göndermiyoruz. Çektiğimiz videoyu göndermiyoruz. Canlı o anda soru da sorabiliyor gelmeyenler. Ama bizim öğrenciler tabii 21. yüzyılın Birunisi olmak için bizi tercih ettikleri için çoğunluk yüz yüze yapıyoruz. Tabii 50 kişilik sınıfları 100 kişilik sınıfa koyuyoruz. Yani sosyal mesafeye dikkat ediliyor. Gerekli önlemler alındıktan sonra bence yüz yüze alınmayan bir eğitim kaybolmuş büyük yıllara neden oldu diye düşünüyorum. Biruni'nin felsefesi bu. Biz aynen devam ediyoruz.
Harika hocam, gerçekten çok güzel özetlediniz. Peki hocam, şu anda Türkiye sağlık noktasında, sağlık turizmi noktasında, bilim noktasında ne seviyede? Çünkü siz sağlık alanında bir üniversitesiniz ve şu andaki dünyadaki, Avrupa'daki durumumuz nedir hocam? Sizin reel baktığınızı ve gerçekçi olduğunuzu biliyoruz.
Şimdi tabii şöyle, her ülkenin, her insanın, her toplumun bir özelliği var. Türk milleti olarak tabii hizmet sektöründe çok başarılıyız. Ama bilim üretme noktasında yeterli değiliz. Onun için tabii gece 12'lere kadar çalışmak gerekiyor ekibimizle beraber. Biz bu işi çok beceremiyoruz. Tabii bu biraz da felsefe, bir yol haritası, bir öncülük edecek bir kuruma ihtiyaç o gerekiyor. Ama hizmette iyiyiz. Biz zaten sağlık konusunda altyapımız çok sağlam. Bütün dünyaya göre bak ücretsiz hizmet veriyoruz. Hiçbir dünya ülkesinin kaldıracağı bir şey değil. Yıllardan beri hizmet hem de iyi bir hizmet veriyoruz. Yani buradaki hizmet Amerika'dan farklı değil. Burada yapılan ameliyat Amerika'dan farklı değil. Çünkü bizler hep orada yetiştik. Onları öğrendik yani burada aynısını uyguluyoruz.
Bizim bir tek böyle sarf malzemede, ne bileyim işte alet üretmede, bilim üretmede, bilim üretip teknolojiye katmada, ekonomide faydalanma konusunda eksiğimiz var. Ama silah sanayinde bunu başardık, başardık. İnşallah sağlıkta da en kısa bir hizmet politikası. İnşallah üniversiteler böyle kendi asli görevini tam yaparsa, bilim üretme konusunda daha hassas olursa, ne bileyim işte yayın sorumluluğu gelirse, çalışma zorunluluğu olursa inşallah üreteceğiz. Ben tabii Türkiye'yi akademisyenlik için bir cennet olarak görüyorum. Çünkü yayın yapmadan veya belirli bir sayıya ulaşmadan profesör olarak ölene kadar devam ediyorsunuz. Hiç kimse size sormuyor, hocam sen ne ürettin, ne yaptın, ne yayın yaptın, kubbede nasıl bir hoş seda bıraktın, uluslararası düzeyde senin işi potansiyelinde sen neler yapıyorsun, bunu soran eden yok. Dolayısıyla sonuçta akademisyenler için hakikaten cennet. Zaten çok üniversite var, akademisyen az. Onu da sen sıkıştırdığın zaman öbür tarafta rahat etmeye giden bir tipimiz var. Bunları da inşallah zaman içinde çözeceğiz diye düşünüyorum. Ama sağlık konusunda hakikaten iyi. Bu Covid sonrası sağlık turizmi çok patlayacak. Çünkü hizmeti biz Avrupa'ya, Amerika'ya göre 4'te 1 fiyata, 4'te 1, 4 kat hızlı hizmet, 4 kat hızlı olarak yapıyoruz bu hizmeti. Dolayısıyla yani bu işte kim başarılı derseniz, Türkiye hakikaten başarılı. Çünkü kısa sürede yapıyoruz, ucuza yapıyoruz, gayretliyiz, bu işi seviyoruz. Türk Hava Yolları'nda da öyle oldu, restoranlarda da öyle oldu. Yani hizmet sektöründe Türkiye başarılı, sağlık hizmetinde de başarılı. İnşallah Covid sonrası Türkiye'ye büyük bir akım olacağını düşünüyorum.
Hocam dillerinize sağlık. Hakikaten sizi dinledikten sonra ne iyi ettik de bu Üniversite TV'yi açtık dedik. Çünkü hakikaten sektörel sorunları o kadar güzel dile getirdiniz ki sektörle ilgili ya da eğitimle ilgili dünyayı, Türkiye'yi o kadar güzel özetlediniz ki hakikaten duyduğumuz şeyler bizleri mutlu etti. Her boş bulduğumuz fırsatta sizi yayına almak isteriz. Çünkü çok yoğun olduğunuzu da biliyoruz. Bize lütfen zaman ayırın ve sizin bu bilgilerinizden istifade edelim hocam. Yayınımıza tekrar katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii bu söylediklerim konu başlıkları, bunlar derinlemesine böyle irdelenip bunlardan hakikaten sonuç çıkartacak. Şöyle Türkiye'nin sıkıntısı tabii akıl yürütme çok fazla ama problem çözme az. Önemli olan sanat problemi de çözebilmek. Bu konuda hakikaten eleştirel bir düşünce şeklinde yeni bir fikir üretebilmek. Bu da bizde potansiyel olarak var ama maalesef onun üzerinde durmuyoruz. Zamanla inşallah duracağız. Tabii ekonomiyle de alakalı konuşacağız. Ben sizlere tabii yayın hayatında başarılar diliyorum ama lütfen fark oluşturun. Fark oluşturmadıkça hiçbir şey olmaz. Hedef olacak. Hedef olmayan bir TV kanalı suda akan bir çöp gibi sağa sola sallanır ama suyun debisini kazanamaz. Dolayısıyla hedefiniz olur. Çok çalışır, gayret gösterir. İyi insanlarla böyle derinlemesine bir konuyu böyle hap haline getirebilirsek hep beraber ülkemize, güzel ülkemize katkıda bulunuruz diye düşünüyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim hocam.
Sağ olun, hoşça kalın.
Evet, Biruni Üniversitesi'nin rektörü Adnan Yüksel konuğumuzdu. Hakikaten çok etkileyici cümleler kurdu. Ben kendisinden güzel şeyler öğrendim ve şu anda da bizi dinleyenler de etkilenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü sağlık alanındaki durumumuzu özetledi. Marka insan yetiştiremediğimizden bahsetti. Avrupa'da ve dünyada lider insanlar yetiştirmemiz gerektiğinden bahsetti. Bunun için okumanın gerektiğinden bahsetti. Yine hıza ayak uydurmak bundan bahsetti. Daha birçok konudan bahsetti Sayın Hocam.